Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yenilenen Hilda ile birlikteyiz arkadaşlar. Hilda yenilendi biliyorsunuz, artık öyle sekiz kişiye vur beş kişiye tokat at falan filan yok arkadaşlar.
I will not dishonor the name you gave me.
Direkt yapıştıracağız. Direkt hasarı vuracağız. altı stack'ten sonra yok edeceğiz arkadaşlar. Bu da Hilda'nın babaanne gücü diyebiliriz.
Where to next?
Şimdi çok güzel bir build çıkacağım abi Hilda'ya. Hilda'nın build'inin iyi olması lazım ki karşıda da Freya var. Bizi tokatlamasın.
A warrior's strength comes from everything he loves.
Şimdi Hilda vuruyor ama Çalıda daha çok vururum kanki. Şöyle bir kafasını yarayım onun kardeşim. İlki geldi. Çok temiz. Franco sakin ol. Hamsi, hamsi balık yan gider. Gel lan buraya.
If only I had the power.
Oo, Gusion. Gusion da sıkıntı. Dur dur bekle. Bekle, patates olmayalım. Bekle. Uf, çok güzel can yeniledim bu arada. Kalkan yenileme olayı bayağı iyi arkadaşlar. Lan.
My axe begs to differ.
Sakin ol. Tamam güzel. Oğlum Hilda'yı görüyor musunuz? Ne vuruyor? Ben buna var ya bir de savunma çıkacağım, çıktığımı düşün.
I will not dishonor the name you gave me.
Abo. Oğlum oyuna ne olmuş la? Bir bilsem benden olmuş.
I have to be strong enough to shelter my people.
Lan infaz attım bir sal be. Aa. Abi ayıptır ya. yüzde yedi ile ne vuruyorum lan?
Only I had the power.
Çık geri çık. Şimdi şurada ben bir can yenileyeceğim. Abi hemen buradan ben ilk item Ayaz'ı kapatıyorum. Kapattım Ayaz'ımı.
Where to next?
Oğlum tanka ne vuruyorum lan? Oğlum tank bile dayanamıyor.
Only I had the power.
Eyvah eyvah. Şimdi Ayaz artı yedinizin kılıcı yaptığımı düşün. Ben çok beğendim bu arada solo lane Hilda.
I will not dishonor the name you gave me.
Bunu herhalde bir tek Dyrroth düşürür diye tahmin ediyorum. Salih ne yapıyorsun Salih? Salih sakin ol Salih. Salih kule altına çekmeye çalışıyor. Şöyle kafasına bir indireyim. Kafasını indirdik abi. Üf.
My axe begs to differ.
Hasar artıyor agalar, hasar artıyor. Ben Hilda'yı çok beğendim. I like it. Direkt like'ları yapıştırın.
Only I had the power.
Ho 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 ho. Koydukça koyuyorum bak ha. Koydukça koyuyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
I will not dishonor the name you gave me.
Ben asarım bu kadar. Onur zannediyor bot ne? Zırh botu. Ayaz. O Ayaz'ın alt itemi.
My axe begs to differ.
Bot diyor ona da bot değil o. Armor. Ayaz'ın yeni hali arkadaşlar.
A warrior.
Yıllanmış aşkın var bende.
I have to be strong enough to shelter my
Şöyle şunu alayım. Aa, çıkabilir miyim? Aa, kule. Lanet kule. Abi kule ya. Ya kule report ya. Deniz'in kılıcını da alayım arkadaşlar. Dediğim gibi artık Hilda bu şekilde arkadaşlar. Öyle stack biriktirmiş, bir tek biriktirmiş. Yok sekiz stack olmuşmuş da babaannesini kaçırmışmış da.
A true warrior would give life to the thing she wants to protect.
Ya geç bunlar arkadaşlar. Hilda dediğim böyle olur abi. Erken oyunda babaannem çükler, anladın? Şimdi bir de kahin yapıştırdık mı bunun arkasına? Oy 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 diyorum sana.
Icefield warriors, shame upon our ancestors' glory.
Ah be. Çekebilseydi var ya. Abi al birine, emçükle birine. Hadi emçükle birine. Tek birine. Franco'muz gitmesin.
My axe begs to differ.
Kalkanı da alayım, çok güzel olacak. Ah be, ah be Lancelot. Güzel oynadık. Tamam bırak vursun, sıkıntı yok.
A warrior's strength comes from
Sakin olun lan. Lan oğlum bunlar şu hasar. Ay.
die.
Hasarlara bak. Hasarlara bak, canlara bak. Aga, yemediğim hasar kalmadı ya. Üf. Fena vurdular ama. Ya bir yer bir tık daha iyi oynayabilirdin kankam. sıfır dört oynuyorsun ya. Bu arada şu yeni hero'yu hiç beğenmedim. Çok kötü bir hero arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş vuruyor. Çok az vuruyor. Yani tam bir takım destek hero'su yani. Tek başına hiçbir hükmü yok karakterin. Öyle ağam şahım bir
I'll carry my faith to the grave.
hero değil yani. Şimdi şunu bir yaralım burayı. Turtle gitti. Gusion'u indirseydik lan.
I have to be strong enough to shelter my people.
Gusion'u indiremez miydik?
Abi verme, verme. Sakin olun, vermeyin. Yalnız kulem gitti. O çok kötü oldu. Kulem gitmese çok daha iyiydi ya. Şimdi Ayaz'la başladık abi. Freya'dan e, can çek çekmemesi lazım Freya'nın. Üstüne üstlük hasarı da azalması lazım.
I know you are watching over me.
Ah be, ah be. Kalkana bak. Abo.
I'll carry my faith to the grave.
Kalkan ne lan öyle Freya'da? Ona bir tane emçük atmam lazım arkadaşlar. Onu emçük darbeleriyle yere yığacağım.
I will not dishonor the name you gave me.
Oha! Arkadaşlar. <laughs> Abi yine her zaman olduğu gibi bir Gusion vakası yaşıyoruz ya.
Don't bring shame upon our ancestors' glory.
Bir vuruyor. Bak bir vuruyor.
Our turret is under attack.
Ama vuruyor yani. Tek atıyor bak. Oo, büyü hasarı please.
From every
Büyü savunma please.
An ally has been
Gusion ne yapıyorsun canımın içi? Bu ne çılgınlıklar ya.
Warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Sen gel o kadar oyna oyna kardeşim. Sapık Hilda. Vay arkadaş.
I'll carry my faith to the grave.
Çok güzel. İyi yedik onları. Bence iyi yedik abi. İyi yedik. Verme verme. Alacağız oğlum bu maçı. Rahat olun ya.
My axe begs to differ.
Buraya altta ittin gördüm kanki. Şurayı bir tutmam lazım benim. Abi hemen şurayı tutalım. Bir Athena artı kahin yapalım biz kendimize. Kahin şart.
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Şuraya hemen hızlı alıyoruz. Maç fena bir şey oldu bu maç. Bu maç değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
A true warrior would give life to the thing she wants to protect.
Freya bizim zırhımızı emçükledi.
My axe begs to differ.
Lord alıyorlardır diye tahmin ediyorum. İyi almıyorlar. Şu Athena'yı alayım abi. Güzel. Bir kahine alsam mı diye düşünüyorum. Yoksa direkt arkadaşlar buradan vahşi güç zırhıyla birazcık daha mı zırh emçükletsem kendime. Güzel hasar. Ama Beatrix'imiz gitti. Sakin ol. Yürü lan. Red'i bırak.
I have to be strong enough to shelter my people.
Ana. Kim aldı lan onun killini? Gel lan buraya.
Saldım onu abi. Aşağıda Gus var. Onunla uğraşma. Kili çaldılar arkadaşlar.
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Oy, oynadık. Baba oynadık.
Warrior.
Çok iyi tankladım. Gerçekten çok çok iyi tankladığımı düşünüyorum.
Request backup.
Şimdi hatta bence ne yapalım biliyor musun? Savunmayı da sat abi. Bunu al. Buradan bir tane bir yansıma zırhı çek. Tamam mı? Bak yansıma zırhında da bu çelik ayaklar koymuşlar. Lancelot'a bak. Lord almak yerine nereye öldü? Neyse güzel güzel aldık mı aldık abi, boş ver. Şimdi full savunma olacağız abi. Ee, bu zırh savunma olacak.
Next.
Yani bir Gusion var, bir Athena, e, eğer şey gelmezse, denk gelmezse biz kendimize hemen yeni bir adet e, kahin yapacağız.
If only I had the power.
Hasarı geçtim. Hasarı saldım artık. Şu an hiç hasar düşünecek durumda değilim. altı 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 oynuyorum.
True warrior would give life to the things she wants to protect.
Değişik bir skorum var şu an. Şimdi abi Lord buradan gidecek. İyi güzel çekti ama herifin refleksi bir tık iyi çıktı. Abi sen de bayağı iyi öncüyüz. Gel beraber takılalım.
To shelter my people.
Bir link var şurada da. İyi.
I will not dishonor the name you gave me.
Hasarlar fena. Oy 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 Franco gitti. Bu bayağı kötü oldu. Uğraşma kankim, uğraşma. Senin hasarın beni gıdıklıyor şu an. Abo ne güzel sattılar. Herkes ayrı ayrı ne güzel sattı be.
My axe then.
Moskov kendi kendini öldürdü. <laughs> Moskov kendi kendini öldürdü. Abi efsane ya. Yansıma zırhından Moskov felç geçirdi. Tamam bunu da aldık. Şimdi abi ee, Link hasar vuruyor. Bence kıyamet kanatları bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum bu noktada. Ölümsüzlük de tabii iyi gider ama kıyamet kanatları bir tık daha iyi arkadaşlar. Çünkü hani hasarı kıstık zaten. Full tank çıkıyoruz. on beş fiziksel saldırı ve yüzde on B S düşürme şu an çok çok daha etkili olabilir diye düşünüyorum. İyi de tanklıyor zaten karakter. Moskova bile <laughs> kendi kendini öldürdü. Vura vura. Farkına bile varamadı yani canının gittiğini.
I have to be strong enough
Ama iyi yapıştırdı. Yani bunun yerine şey bile alabilirim. Alacakaranlık.
Initiate retreat.
Moskova gidiyor aşağıdan.
Under attack. Turret has been destroyed.
Gidiyorum abi Moskova. Çok iyi. Gelin tanklarım ben, problem yok ki. Vur Freya bana, vur Freya bana. Oh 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 oh, azıcık daha. Hadi lan yürü buradan şimdi. Abo, alttan girdiler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Let's get the Lord arkadaşlar. Sistem uyarı bildirimleri bayağı kısılmış.
To the grave.
Onu açayım azıcık. Ben bu tank olayını bayağı sevdim arkadaşlar. Özellikle yansıma zırhıyla çok iyi oluyor Hilda.
Would give life to the things he wants to protect.
Arkadaşlar bu çark kimde? Yaklaşsın adamlara. Aha. La oğlum nasıl ki çalıyorsunuz ya? Aha bu da geldi. Çok iyi.
I'll carry my faith to the grave.
Dalın lan. Ölümüne dalın oğlum.
A true warrior
Tamam, dokuz yüz elli kişi dalmasın lütfen. Oo. Hepsinde benim asistim var lan bunların. Adamlara vurmasam bile yansımadan dolayı asist aldım abi. Bence bayağı başarılıydı. Hadi onu da kesin. Kes abi onunla. Çok güzel. Abi yüzde yedi ile gidiyorsun Tank Hilda. Favorim bundan sonra.
Your team destroyed, destroyed a turret.
Alteri go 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 yaptık bunlara, oyun burada biter. Bir skoru görmek istiyorum ya. Şu link zaten saldı maçı. Ne kadar tankladığımı gerçekten çok merak ediyorum abi. Yani Franco'dan çok tankladığımı düşünüyorum açıkçası. Bir bakacağım ona. Bakalım gerçekten tanklamış mıyız? sekiz nokta iki almışım. Bakalım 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 bakalım. yüz kırk dokuz K tanklamışım arkadaşlar. yüz elli K varsa elli altı K'da hasarım var. Yani Lancelot'tan Daha iyi hasarım var. Ee, yüzde altmış sekiz takım savaş oranım var. Yani tank Hilda hem hasar verip hem de takım savunma olarak, e, tank olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Bir öncü olarak çok çok iyi tank arkadaşlar. Özellikle karşıda A D hasar varsa, fiziksel hasar, yapıştırın abi yansıma zırhını. En azından desteğiniz olmuş oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.